Biraz mutfağımızı konuşacağız. iki bin yirmi üçü de konuşuyoruz ya, iki bin yirmi üçte gurur duyduğumuz bir kişi konuğumuz. Hoş geldiniz Fatih Tutak.
Hoş bulduk.
Şef.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz. iki bin yirmi üçe iki yıldızla e, veda ettik diyebiliriz, değil mi?
Evet, yani çok güzel oldu.
E, ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu gerçekten.
Yıldızımızı e, tekrar korumuş olduk. Aslında en zor olan şey korum, korumak.
Evet. Korumak daha zor değil mi?
Evet, onun stresini yaşamak biraz zor.
Evet.
Evet.
Bir yıldızla iki yıldızın farkı ne?
E, iki yıldızda sanırım şefin artık kendi tarzını e, kabul ettirmesi anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani e, yaptığınız yemeğin lezzetinin e, dışında artık orasının kendi bir konsepti, kendi bir tarzı, kendi bir dili, karakteri olması, e, kendi alanında en iyisi olması anlamına geliyor.
Hı hı. Evet. Şimdi biz hep konuştuk az önce sanat konuşurken de belki burada dinleme fırsatınız olmuştur Erdil'le.
Evet.
O diyor ki işte eserlerin hikayeleri var. Ben o hikayelerin peşinden gidiyorum. Yemeklerin de hikayeleri var değil mi? Siz de onların peşinden gidiyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Yani e, bir yemek tasarlarken e, ilham aldığımız bir sürü farklı şey var. Bunların tabii ki e, başında sanat, tarih, e, buna benzer bir sürü şey var. O yüzden bir yemeği sadece lezzetli hale getirmenin dışında ona bir hikaye, e, onun bir hikayesi olması ve insanları aslında yerken başka şeyler de hissettirmesi önemli.
Hı hı.
Aslında bu iki yıldız alıyor anlamımıza geliyor.
Değil mi? <laughs> Evet.
Evet, biraz. <laughs>
Önce, önce e, ruhunuzu, e, önce zihninizi ve ruhunuzu besleyeceğiz diyorsunuz.
Evet.
E, neden mide sona kalıyor bu yolculukta?
Aslında biz bir yemeği tasarlarken ya da bir yemeği yaparken önce lezzete önem veririz. O lezzetli olduğu, olduğu kıvama geldiği zaman e, onun yediğiniz zaman sizi bir yerlere götürmesini, size dokunmasını e, sağlamaya çalışırız. Bunu ya tabaktaki sunumuyla ya da ısısıyla ya da içinden çıkan sürpriziyle sizi belki çocukluğunuza götürebilir. Belki çok uzun zaman önce yediğiniz bir şey aklınıza gelebilir. Ee, o yüzden onlar aslında yemeğin lezzetinin ötesinde farklı kılan şeyler.
Aslında kişisel de biraz sanki değil mi? Herkes de farklı değil mi?
Çok fazla kişisel, evet. Tabii herkes de farklı ama sonuçta yaşadığımız coğrafyada e, birçok şeyi paylaştığımız için, hepimiz bu coğrafyada büyüdüğümüz için, yani Türk mutfağından bahsedersek, o yüzden e, Paylaştığımız çok fazla şey var aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
Hepimiz vapurda salep içmişizdir ya da gibi.
Simit yemişizdir, çay içmişizdir. Evet. Peki, e, gerçekten dünyanın sağlıksız beslenme alışkanlıklarıyla böyle sarmalandığını ve tam da bu noktada Türk mutfağının böyle bir kurtarıcı olduğunu, tutunmamız gereken bir e, dal olduğunu düşünüyor musunuz?
E, Türk mutfağı aslında e, doğru yapıldığı zaman, doğru hazırlandığı zaman gerçekten sağlıklı bir e, mutfak. E, çok fazla kızartma ya da çok fazla e, yani daha aslında hafif olan bir tarafı çok var. E, ve çok taze tüketilen bir mutfak. E, ya bana bak, bana sorarsanız Çin mutfağı mesela çok sağlıklı bir mutfak değil. E, çünkü Çin mutfağında çok fazla kızartma, çok fazla alevlendirme ve buna benzer bir sürü şey var ama Türk mutfağı e, tencere yemeklerinden ve yavaş pişirmeden bahsedersek eğer gerçekten çok sağlıklı mutfak.
Hı hı.
Özellikle bu coğrafyada inanılmaz sebze, meyve e, zenginliğine sahip olduğumuz için de yaratıcılığımız sınırsız. O yüzden e, sağlıklı mutfaktan bahsedersek eğer e, Türk mutfağının bunda çok büyük payı olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani e, pek çok beslenme alışkanlığı değişti ve daha ziyade artık yapay bir besleniyoruz ama aslında daha kökümüze, daha geleneğimize e, dönsek, e, az evvel verdiğiniz örnekler gibi tencereye, belki zeytinyağlılara, orada daha sağlıklı beslenebiliriz sanki, değil mi?
Evet ama çok sağlıklı yemek yapmaya çalışırsak lezzetli yemek yapamayız.
Hmm.
Çünkü sağlıktan bahsedersek yağı kesmek, işte e, tuzu kesmek ya da başka tatlandırıcı şeyleri kesmek zorunda kalırız.
Hı hı.
O yüzden de sağlıklı yemek yaparken tabii ki yani lezzetli, lezzetsiz olacağını söyleyemem.
Hı hı.
Ama elimizden o ürünleri almaya başladığımız zaman o zaman e, lezzet azalıyor ne yazık ki.
Hı hı. Lezzette tedarik kısmı ne kadar önemli?
En önemli üç şeyden bir tanesi.
Türkiye'de nasıl?
E, Türkiye'de tedarik e, bayağı e, meydan okuyor.
Yani lezzetli ve sağlıklı olana ulaşmak.
Çok zor.
Hı.
Yani ürünün size gelebilmesi için, ürünün size her gün taze geleme, gelebilmesi için o üreticiyle çok iyi bir e, ilişkide olmanız gerekiyor. E, ve gerçekten sürekli takip etmeniz gerekiyor. E, yani şu bu konjonktürde gerçekten çok zor. <laughs> Evet.
Zor. Yani aslında mutfak kısmından önce malzemenin mutfağa gelişi bir mesele anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Evet. Çok büyük mesele o ürün e, eğer sizin mutfağınıza gelmezse zaten iyi bir ürün yoksa siz dünyanın en iyi şefi aşçısı da olsanız asla iyi bir yemek yapamazsınız.
Hı hı. Evet. Peki şunlara, e, nasıl bakıyorsunuz? İşte iki bin yirmi üç yılında, e, bir, e, bu Taste Atlas bazı sıralamalar yaptı.
Evet.
E, dünyanın en iyi yüz mutfağı listesinde Türkiye on beşinci sıradan gitmiş. En iyi en iyi kötü yemekler diye. Burada işte Türk yemeklerinden kebap, cağ kebabı, İskender kebap, mantı, Adana kebap, mercimek çorbası, Hünkâr Beğendi, tombik döner diye bir sıralamaya gitmişler.
Ya bence çok turistlik bir e, seçim olmuş bu.
Bunlar Hı.
Bence yeteri kadar bilgili de olduklarını zannetmiyorum.
Sizin,
Ee, ya.
sizin ilk sıranızda neler var?
Yani ilk sıra diye bir şey yok aslında. Yani o kadar çok fazla yemek var ki, seçenek var ki seçemem tabii ki yani.
Seçemem diyorsunuz. Evet. Hı hı.
E, yemek seçmek burada değil aslında e, verilmesi gereken cevap. Ama bu ve buna benzer e, işte seçimler ya da kriterler çok evet, çok turistik bence.
Kriterler, değerlendirmeler, listeler. Hı hı.
Ya bir ülkenin mutfağını sadece cağ kebaptan, mantıdan ya da mercimek çorbasından, bunlar sadece bilinen yemekler. Yani mutfağımızın e, en kolay aslında e, satabileceğimiz e, ve e, insanlara en kolay şekilde gösterebileceğimiz şeydir. Ama zor yemekler aslında e, sokakta öyle kolay kolay görebileceğiniz yemekler değil.
Hı.
Yani iyi bir döner yapmak ya da iyi bir cağ kebabı yapmak gerçekten çok zor, çok emek ister.
Hı hı.
Ama e, ne yazık ki yurt dışında sizin bu saydığınız yemeklerin çoğu var. O yüzden de yabancı insanlar bu yemekleri biliyorlar.
Doğru. Bu listede karalahana çorbasına da haksızlık edilmiş. Karadeniz'de de o yüzden tepkiyle karşılandı. Haberiniz var mı bilmiyorum. Ben de o yüzden size katılıyorum. Turistik bir, e, liste olmuş.
E, kesinlikle.
Karalahana çorbası hak etmiyor böyle bir kötü yemekler listesine girmeyi.
Yani, yani lahana çok bence şahsiyetli bir sebze, özel bir şey. Yani lahanadan yapabildiklerimi size anlatsam saatler alır. Yani düşüncelerim hatta yani. Çünkü e, çok özel bence. Yani farklı farklı kombinasyonlarla inanılmaz yemekler yapabilirsiniz.
Peki, e, sağlıklı beslenmeye çok dikkat edersek lezzeti de kaçırırız dediniz ya az önce.
Evet.
Şimdi sağlıklı beslenme bir trend. İşte iki binlerden sonra daha çok ortaya çıktı. Tabii çok da sağlıksız aslında bir noktada be-, beslendi insanlar. Hani şeker kötü bir şeydi ama güzel bir şey olarak bir dönem sunuldu vesaire. Şimdi böyle dönem dönem bazı, e, akımlar da var. E, bu akımların geçici olduğunu mu düşünüyorsunuz yoksa bunlar etkiliyor mu sektörünüzü?
Bence e, geçici çünkü hayatta bir denge vardır. Eğer siz vücudunuzun dengesini e, iyi ayarlayabiliyorsanız yeteri kadar şeker, protein, sebze de ne kadar su içmeniz gerekiyorsa içmelisiniz. İçmezseniz zaten problem olur. O yüzden e, her şeyin fazlası zarar olduğu gibi söylediğiniz her şeyin de fazlası zarar. O yüzden E, bunlar bence çok fazla kulak asılması gereken şeyler değil.
Evet.
Yani.
Peki, e, sürdürülebilirlik meselesi de çok öne çıkıyor yine bunlar arasında.
Evet.
Ama herhalde bu o bu konu e, diğerleri e, gibi gelip geçici bir mesele değil. Çünkü aslında bir dünya meselesi.
Evet, dünyanın ekosistemi.
Evet, e, hem de iklim krizi bu kadar artık e, içimizdeyken, kapımızı çalmışken e, mutfaklarda da önemi yüksek herhalde, değil mi? Sıfır atıkla mı yemek yapmaya gayret ediyorsunuz mesela?
İyi bir aşçı zaten bence sıfır atıkla yemek yapar. Çünkü bir ürünü ele alalım. Diyelim ki bir karidesten bahsedelim.
Hı hı.
Karidesin sadece kabuklarını ayıklayıp içindeki eti kullanıp yemek yaparsanız siz çok kötü bir aşçısınız demektir. Yani onun kabuğu, kafasının içindeki işte yumurtaları, bir balıktan da bahsedelim. Bir sürü kemiğinden çorba yapmak, işte derisini çıtır yapıp üzerine koymak, bir sürü bir sürü şey.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani e, aslında sürdürülebilirlik e, mutfakta gerçekten malzemeyi, malzemeye saygı göstererek o malzemeyi, o malzemeyi kullanarak yemek yapmak demektir.
Türk mutfağı geleneklerinde var aslında. Yani anneler, anneanneler, babaanneler hep öyleydi zaten.
Çok fazlasıyla var. Çok fazlasıyla var.
Evet.
E, şimdi ne yazık ki insanlar tembelleştikçe e, Türk mutfağının o özünü, Türk mutfağının içindeki o disiplini ve kültürünü ne yazık ki kaybetmeye başladık. E, gidecek iyi restoran, iyi lokanta bulamıyoruz. Çünkü iyi yemek yemek istiyoruz, iyi bir kavurma yemek istiyoruz ama çok fazla şey yok. Yani e, her herkes herkesin çok kolayına kaçmaya başladı.
Hı hı.
E,
Ama siz yine de Türk mutfağının beş sene içinde çok iyi yere, bir yere geleceğini söylüyorsunuz dünyada.
evet, e, çok iyi bir yere gelecek.
Neden?
Bence e, biz çok yeni yeni kendi mutfağımızı tanımaya ve bu mutfağın derinliklerine inmeye başladık. E, genç şefler, restoran, e, yeni açılacak restoranlar, yeni açılmak istenen restoranlar Türk mutfağına birazcık daha e, önem göstermeye başladı. Çünkü yıllar boyunca özellikle doksanlı yıllardan iki binli yıllara kadar hep yabancı mutfakların daha sofistike ve modern halini gördük. Ee, aslında sadece Türkiye değil, bütün dünyadaki mutfaklar böyle. Çünkü aşçılık ve restorancılık e, adına her zaman Avrupa öncüdür dünyada.
Hı hı. Hı hı.
Fakat artık kendi mutfağımızın da ne kadar başarılı, kendi mutfağımızın da e, ne kadar köklerine inildiğinde e, bulabileceğimiz bir sürü ilham olduğunu keşfetmeye başladığımız andan itibaren e, bizim mutfağımızla daha fazla ilgilenmeye başladık. E, bence bu bir trend değil, e, hem kendi mutfağımızı geliştirip hem de dünyaya Türk mutfağını çok daha iyi tanıtabilecek hale geleceğiz.
Hı hı. Ve yapay zeka yemek yapamayacak değil mi Fatih Bey?
Kesinlikle yapamayacak.
Evet.
<laughs> Yani her şeyi yapabilir ama yemek yapabileceğini zannetmiyorum.
<laughs> Peki. Her şeyi yapabilir ama.
Yani size en fazla yapay zekanın verebileceği bir tarif. Ee, ben de ilgileniyorum. Ee, Yapay zeka ile bazen sorular soruyorum ya da işte konuşuyorum.
Hı hı.
Fakat <clears throat> yemek yapma konusuna gelince tabii ki size bir fikir verebilir ama e, yemek yaparken sadece akılla değil kalbinizle de yapmalısınız. O yüzden yapay zekanın kalbi hiçbir zaman olmayacak.
iki bin yirmi dört için de rahat olalım. Çok teşekkürler Şef Fatih Tutak katıldığınız için programımıza.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Harika.